Evet, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu 3 günlük Adana programında bugün basına toplantı gerçekleştirdi. Neşeli, umutlu bir görüntü çizdi Ahmet Davutoğlu. Yani birçok, ben bu kadar uzun sorulu cevaplı bir basın toplantısı daha önce görmedim desem yeridir. Böyle uzunca bir toplantı oldu. Yani toplantıya katılan arkadaşlar da mutluydu. Başkan ve işte çevresi de mutluydu. Biz de bir soru sorma hakkımızı kullandık. Bunu EYT'lilerden yana kullandık arkadaşlar. İşte Gelecek Partisi EYT ile ilgili ne düşünüyor, sorun çözülür mü dediğimizde Davutoğlu Bey açık yüreklilikle EYT'de sorun çözülmeyecek sorun yok, çözeriz dediler. İşte Davutoğlu Bey. Haberlik Adana'ya hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, siz de seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz.
Eyvallah.
Bütün Adanalılar.
Ebu Bekir Başkanımız da güzel, başarılı maşallah. Fazla soruya da imkan vermedi ama bir iki EYT'lilerle ilgili soracaktım. Şimdi erken seçim bekliyoruz falan diyecektim ama neyse, onu başka bir zaman sorarız.
EYT'lerin sorunlarını tümüyle çözeceğiz. EYT dernekleriyle ilk kamuoyuna açık tek toplantıyı biz yaptık. Gelecek Partisi olarak EYT'lerin sorunlarını kesinlikle çözeceğiz.